Bugün Cumhuriyet Bayramı, yüzüncü yıl. Cumhuriyetimiz milletimize hayırlı uğurlu olsun, ilelebet yaşasın inşallah. Cumhuriyeti, demokrasiyi çok seviyorum. Hakkıyla işlemesini dilerim her zaman. Amin. Burası Göksu, Ankara. Göksu Parkı. Millet domates topluyor. Adana'da da böyle yaparlarmış. Tarla bozulduktan sonra başkaları gelip başaklama derler. İskilip'te de kalanları toplarlar. Mesela bu yeşil. Görüyor musunuz? Bunlardan turşu yapıyorlarmış. Allah Allah. Millet de nasıl durmuş. Baba, kelle paçanın kilosu ne kadar?
yüz seksen lira kelle eti.
yüz seksen. Dana etinin kilosu da iki yüz seksenmiş. İyi mi? Ciğer kaç liradan aldın?
Ciğer de et fiyatı.
Et fiyatı kadar mı? iki yüz seksen. İyi, tamam. Ben şu tarafı da çekip geliyorum. Tereyağı aldım. Ayrandan yapılan tereyağı iki yüz kırk lira.
Yani iyi yap.
Burası Kazan Et A V M. Şu peynirler Hatay peyniri. Kilosu yüz kırk lira dedi.
Ayrandan yapılmış tereyağı var mı? Kaç lira? Kaç lira kilosu? üç yüz lira kilosu. Tamam. Kastamonu sarımsağı. Aa, sarımsak kaç lira acaba? Aman cevizi yüz otuz. Kastamonu sarımsağı seksen beş. Peyniri yüz elli lira.
Gel yavrum, şuraya bakayım.
Burada
En büyüğü yetmiş üç kilosu elli.
tereyağı üç yüz lira. Ben iki yüz kırk liraya aldım. yirmi dokuz Ekim Kazan Eti A V M tereyağı ve et aldık. Gidiyoruz.
Liraya mı veriyor? Vallahi onu götürürsen
Soyulmuşu on beş lira.
Hı.
Bu da kaç?
on lira.
on lira. Senin küçük küçükler kaç lira? Kurtboğazı Barajı'nın girişi bayraklarla donatılmış. Evet. Suda ne var orada?
Arabamız burada. Babam da manzaraya döndü, oturdu. Ben olmasam ters otururdu ama. Burası Kurtboğazı. Mangal yapmak isterseniz mangal da var burada. Sesler de oradan geliyor. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Babam yürümeye gidecek. Anneminki kraliçe sandalyesi. Onu her yere taşıyoruz. <laughs> Bizim, bizim ucuz sandalyelerimize oturmuyor. <laughs> Pahalı sandalye. Bir de yürüyüp gelebilse oturacak.
Değil mi?
Hı.
He. Biraz zor geldi.
Hadi otur.
Bunu altına mı seriyor?
Altına ser. Minder olsun. Ayağını dona mı kaldıracaksın? Gel keyfim.
Niyetim öyle.
Gel keyfim gel.
Kaç tane birden çekiyor?
Kurtboğazı. Bir tane. Şu anda bir tane birden çektim. Manzaramız güzel. Annem üşümeye başladı. Arabamız da burada. Burası Kurtboğazı. V C aşağıda diye göstermişler. Akşam namazını burada kıldık. Seccadelerde. Şimdi evimize gidiyoruz. Burası V C. İleride de mescit var. Burada çeşme var. Burada da mescit var. Babam arabayı getiriyor. Buradan gideceğiz. Burası da barajın kenarı. Burada V C mescit var.
Hemen şurası baraj. Sol taraf. Ama önü telli, ben sevmiyorum o yüzden. Buranın ışıklandırması iyi değil. Şurası V C. Arabamız burada.